Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Şu şekilde kabarık kabarık duran, haroşalı, harika duran bir model. Erkek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, bebek örgülerinde birçok yerde kullanabileceğiniz çok kullanışlı, harika bir model. Ön yüzü bu şekilde modelimin. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim 12 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 12 ve 12'nin katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi harika bir model. Dilerseniz şimdi yapımına geçelim. Ben şişime ilmeklerimi attım. İki model olarak göstereceğim. 12, 12, 24, 2 de kenarları olacak şekilde 26 ilmek atarak örgümüze başlıyoruz. Burası örgümün arka yüzü. Bir diş haroşa oluşmasını istediğim için bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum ben. Bu şekilde hiçbir işlem yapmadan hepsini düz olarak örüyorum. Ön yüzde modelimi uygulamaya başlıyorum. Kanalımıza henüz abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Evet, sıra sonuna kadar hepsini düz olarak ördüm. Bu şekilde ve kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Ön yüze geldik. Ön yüzde modelimizi uygulamaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar 4 tane ters. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde birinci modelimizi kurmuş olduk. 4 ters, 4 düz, 4 ters. İkinci modele geçiyoruz. 4 ters, 2, 3, 4. 4 düz, 1, 2, 3, 4. Tekrar 4 ters. 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimiz. Evet, ikinci modelimizi de kurduk. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Buradaki ilmeklerimizde şu şekilde haroşa olmasını istediğimiz için önde de ters, arkada da ters olarak örüyoruz. Yani düzleri de ters, tersleri de ters örüyoruz arka sırada. Şu şekilde gördüğünüz gibi düz olan ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Ters olanlara geldiğimizde ters olanları da aynı şekilde ters olarak örüyoruz. Düzleri de ters. Bu şekilde tersleri de ters. Arkada bu şekilde örüyoruz. Evet, ön yüze geldiğimizde burada ilmeklerimizi değiştireceğiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. 3 tane ters. 1, 2, 3. 4 tane ters örmüştük. Şimdi buradaki bir tane tersimizle buradaki iki tane düz olan ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz şu şekilde. Ters olanı arkadan alıyorum. Düz olanları önden alarak ikisini düz örüyorum. Ters olanı da ters olarak örüyoruz. Burada da aynı şekilde iki tane ilmeğimle bir tane ilmeğimi şu şekilde yerlerini değiştiriyorum ve ters olarak örüyoruz. İlkini, diğer ikisini de düz olarak. 1, 2. Bu şekilde ilmeklerimizin yerlerini değiştirmiş olduk. Devam ediyoruz. 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. Bu birinci modelimiz. Devam ediyoruz. İkinci modelimiz için 3 ters, 2, 3. Dördüncüye geldiğimizde ne yapıyoruz? Şu şekilde ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. İki tanesini düz olarak örüyorum. Diğerini ters olarak. Buradan da ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Ters olan ilmeğim ters. Diğer ikisini düz. Buradaki kalan ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz.
Arka yüzdeyiz. Arka yüze geldiğimizde ne yapıyoruz? Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Hiçbir şey yapmadan hepsini ters olarak örüyoruz. Düzleri de ters, tersleri de ters olacak şekilde. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. 2 tane ters. 1, 2. 2 tane tersimi ördükten sonra ne yapıyorum? 2 tane düzümle buradaki bir tane tersimin yerini değiştiriyorum. 2 düzüm örüyorum. Bu bir tane tersimi ters olarak örüyorum. Bu aradaki 2 tane ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Buraya geldiğimde de 2 düzümle bir tersimin yerini değiştiriyorum. Tersimi ters olarak örüyorum. Düzümü düz. Burada da 2 tane tersim kalıyor. Örüyorum. Birinci modeli bu şekilde devam ettiriyoruz. İkinci modele geçiyoruz. 2 ters, 2 tane düzle bir tane tersin yerini değiştiriyorum. 2 düzüm örüyorum. Bir ters. Bu ortadaki iki tane ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Burada da ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Tersimi ters, düzümü düz olarak örüyorum. 2 ters, kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde her zaman aynı işlemi yapıyoruz. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Dediğim gibi haroşalı kısımlar oluşacağı için bu yüzden önde de düz, ters, arkada da ters olacak şekilde örüyoruz. Kenar ilmeğimiz, döndük tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane tersimizi örüyoruz. Bir tane tersimizden sonra buradaki tersimiz ve düz olan ilmeklerimizi yerlerini değiştiriyoruz. 2 düz, Bir ters. Bu aradaki 4 tane ilmeğimi de ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4. Daha sonra iki düzümle bir tane tersimin yerlerini değiştiriyorum. Bu şekilde tersimi ters olarak örüyorum. Düzlerimi de düz. 2. Bir ters. Birinci modeli yapmış olduk. İkinci modele geçiyoruz. Bir ters, bir tersten sonra iki düzle bir tersin yerini değiştiriyorum. İki düzümü örüyorum. Tersimi de ters olarak örüyorum. Burada 4 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Buraya geldiğimde de ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Tersimi ters olarak örüyorum. Düzümü düz. Burada bir tane tersim kaldı, örüyorum. Kenar ilmeğim. Döndüm, arka yüzdeyim. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ne yapıyoruz? Ters olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yapmadan düzleri de ters, tersleri de ters olacak şekilde örüyoruz. Tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir tersimizle iki düzümüzün yerlerini değiştiriyoruz. Düzümüzü düz olarak örüyoruz. Tersimizi ters. Bu aradaki ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi de ters olarak ördüm. Buraya geldiğimde de düz olanla ters olanın yerlerini değiştiriyoruz. Tersimizi ters olarak örüyoruz. 2 tane düzümüzü de düz olarak örüyoruz. Bu şekilde birinci modeli yapmış olduk. İkinci modele geçiyoruz. 2 tane düzümle bir tane tersimin yerini değiştiriyorum. 2 düz, bir ters. Arada da 6 tane tersim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daha sonra iki düzle bir tersin yerini değiştiriyorum. Tersimi ters, iki tane düzümü düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğim. Döndüm. Arka yüzdeyim. Burada da hepsini sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum.
Evet, modelimizin tekrar ön yüzündeyiz. Ön yüzüne geldiğimizde burada artık açma işlemini bitirdik. Gördüğünüz gibi hiç ilmeğimiz kalmayana kadar bu şekilde ilmeklerimizin yerlerini değiştirerek ördük. Şimdi kapatma işlemini yapacağız. Buradan kapatırken diğer modelimize başlayacağız. Yani birinci modelimizin yarısına geldiğimizde diğer modelimize başlıyoruz. Şu aradan ilerleyecek diğeri de. Bu kapanırken buradan modelimiz açılacak. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra burada iki düzümle bir tersin yerlerini gene değiştiriyoruz. Bu sefer kapanacak şekilde yerlerini değiştiriyoruz. Tersimizi ters olarak örüyoruz. Düzümüzü düz olarak örüyoruz gene. 2. Buradaki de aynı şekilde bir tane tersimizle iki düzümüzün yerini değiştireceğiz. Şu aradaki 6 tane ilmeğimizi ters olarak öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Buradaki bir tane ilmeğimizde ne yapıyoruz? İki düzümüzü yerlerini değiştiriyoruz. İki düzümüzü düz, tersimizi ters olarak örüyoruz. Buraya geldiğimizde de aynı şekilde iki düzle bir tersin yerini değiştiriyoruz. Kapatıyoruz yani modelimizi. Tersimizi ters, düzümüzü düz. Burada 6 tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane tersimizle iki düzümüzün yerini değiştiriyoruz. Düzlerimizi düz olarak örüyoruz. Tersimizi ters. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde de hepsini sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Tekrar ön yüze geldik. Kapatma işlemine devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane tersimizi örüyoruz. Bir tane tersten sonra iki düzle bir tersin yerini değiştiriyoruz. Tersimizi ters, düzümüzü düz olarak örüyoruz. Burada bir tane tersimizi de yer değiştireceğimiz için 4 tane tersimizi örüyoruz. 1, 2, 3, 4. 2 düzle bir tersin yerini değiştiriyorum. 2 düzümü örüyorum. Buradaki tersimi de örüyorum. Burada 2 tane tersim var. Bunları da ters olarak örüyorum. 2. Buraya geldiğimde de ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Tersimi ters, düzlerimi düz olarak örüyorum. Burada da 4 tane tersimi örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bir tane tersimle iki düzümün yerini değiştiriyorum.
2 düz, bir ters. Burada da bir tane ters ilmeğimiz var. Kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde de hepsini ters olarak örüyoruz. Ön yüzdeyiz. Kapama işlemlerimizle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Buradaki iki tane tersimizi örüyoruz. 2. 2 tane tersimi ördükten sonra burada iki düzüm var. İki düzümle ne yapıyordum? Bir tane tersimi yerlerini değiştiriyorum. Tersimi ters olarak örüyorum. Düzümü düz. 1, 2. Bu arada da iki tane tersimiz kalıyor. Bu tersimizle düzlerimizin yerini değiştireceğimiz için iki ters örüyoruz. İki tersten sonra iki düzle bir tersimizin yerini değiştiriyoruz. Düzümüzü düz, tersimizi ters olarak örüyoruz. Bu aradaki 4 tane tersimizi de ters olarak örüyoruz. 2, 3, 4. Buraya geldiğimde de iki düzümle bir tersimin yerini değiştiriyorum. Tersimi ters, iki tane düz örüyorum. Düzümü düz. İki tane ters örüyorum. Bu arada buradaki bir tersimle de iki düzümün yerini değiştiriyorum. İki tane düz örüyorum. Bir tane ters. Buradaki iki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğim. Döndük, arka yüzdeyiz. Burada da bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Şuradaki düz olan ilmeğime kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. 3 tane ilmeğim var. Onu da ters olarak ördüm. Düzüme geldiğimde iki düzümle bir tane tersimin yerini değiştiriyorum. Bir ters, iki düz. Burada da bir tane tersim kaldı. Bu ikisinin de iki düzle bir tersin yerini değiştiriyorum. Bu şekilde kapama işlemini de bitirmiş oluyoruz. Şu şekilde baktığımızda gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Bu biterken diğerinin yarısına gelmiş oluyoruz. Bu aradaki ilmeklerimi de ters olarak örüyorum.
Buraya geldiğimde de aynı şekilde bir tane tersle iki tane düzümün yerini değiştiriyorum. Tersimi ters, düzlerimi düz olarak örüyorum. Burada da iki düzle bir tersin yerini değiştiriyorum. Buradakileri de ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimiz. Arka yüzde de bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Hiçbir şey yapmadan hepsini ters olarak örüyoruz. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Çok güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Modellerimizi beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Her zaman yeni ve güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyoruz. Evet, son sıramızda bu şekilde hepsini ters olarak ördük. Tekrar ön yüze geldiğimizde ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. En başta ilk kurarken ne yapmıştık? 4 tane ters, 4 düz, 4 ters şeklinde modelimizi kurduktan sonra ilmeklerimizin yerlerini değiştirmeye geçmiştik. Buradan sonrasında ilmeklerimizi yerlerini değiştirdikten sonrasında devam edeceğiz. Bundan sonraki modellerimizi uygularken. Buraya geldiğimizde mesela ne yapıyoruz? 4 tane değil de 3 tane tersimizi örüyoruz. Daha sonra ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Yani ikinci, üçüncü sırası, ikinci değil de üçüncü sırasından sonra modelimizi hep aynı şekilde tekrarlıyoruz. Modelimizin ilerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.